Sosyal medyada belki videoyu görmüşsünüz efendim. Bir turizm işletmecisi, bir otel işletmecisi her şey dahilde bırakılan bir masanın videosunu paylaşıp soruyor. Yani bu nasıl olacak diye. Çünkü inanılmaz bir israf söz konusu. Sizler de tatile gittiyseniz zaman zaman görüyorsunuzdur. Bu meseleyi biraz konuşalım istiyoruz. Ayvalık Ticaret Odası Turizm Komite Başkanı Uğur Berk yayın konuğumuz. Sayın Berk, hoş geldiniz yayınımıza. Şimdi her şey dahilin bir yanı iyi. Tatile gidiyorsunuz, kafanız rahat. Yani masraf vesaire hiçbir şey düşünmüyorsunuz. Çünkü öbür türlü sürekli bir hesap. Acaba menü kaç para gelecek? İşte içecekler ne kadar gelecek? Dondurmalar ne kadar gelecek? Yani tatilde bir yandan kafanızda zehir olabiliyor. Ama bir yandan da mesela en son ben de gittim tatile gördüm. Yani turistler de, bizim işte yerli turistler de tepeleme dolduruyorlar bir insanın yiyeceğinden çok. Ne yapalım? Nasıl insanları ikna edelim? Ne yapalım bu konuyla ilgili olarak? Yani bir yandan da mesela israf haramdır diyen bir dinimiz var bu anlamda. Hani herkesin hakkaniyet ölçüsünde alması. Çünkü her şeyi dahil alıyorsunuz. Biterse git bir de al. Kimse niye aldın diye sormuyor. Hem işletmeciler şikayetçi hem işte bir yandan da bu görüntüler üzücü. Neler söylersiniz?
Şimdi tabii ki öncelikle bu iş bir kültür meselesi. Maalesef bir Avrupalıyla yerli müşteriyi karşılaştırdığımızda biraz tablo bizim dezavantajımıza oluyor. Çünkü beslenme alışkanlıklarımız var. Bir Van kahvaltısı şeklinde bir kahvaltı stili çıktı ki Van'da bile böyle bir kahvaltı stili yok. Her şeyden onar çeşit alınan, tabaklarca, tepsilerce bir kişinin önüne getirilen minimalist sunumlarla yapılan kahvaltılar. Ondan sonra devasa açık büfeler ve bu açık büfelerde insanların haddinden fazla tabaklarını doldurması ve bir lokma alıp sonra geri kalanı tabakta bırakması ve bunun tamamen zayi olması.
Şimdi görüntüler ekrana geliyor. Yani neredeyse yani ekmekler, simitler, işte poğaçalar, işte karpuzlar, dilim dilim salata, bir sürü şey var masada. Yani orada neredeyse 4 kişi bir ailenin doğacağı kadar malzeme bırakıp gidilmiş.
Yani maalesef çok acı bir şey bu. İşte biraz önce dediğim gibi bu bir kültürdür. Yani yemek yeme stiliniz aslında sizin kültürünüzü gösterir. Çünkü tatlıyla gördüğünüz gibi tuzluyu yan yana koyduğumuz, ekşiyi yan yana koyduğumuz bir yemek tabağında bir öğün yemek yemek zaten mümkün değil. Yani böyle bir yemek stili de yok. Ama artık bunun sebebini söyleyemiyoruz. Yani hakikaten insanlar büfede bir şey diyorlar.
Şöyle bir şey mi var Sayın Berk? Ya işte şu kadar para verdim, bunun mutlaka parasını çıkartayım diye bir hınçla mı yaklaşıyor insan? Ama şimdi şunu size söyleyeyim. Sadece yerli turistleri döverseniz ben burada buna müsaade etmem. Çünkü ben de kendi gözlemlerimi söyleyeyim mesela. Alkollü içkilerde yabancı turistler mesela neredeyse Verseler bardan şişeyi alıp gidecek tarzı davranıyorlar. Şişeleri üste diziyorlar, tepsilere dizip götürüyorlar. Hani baktığınızda maliyet anlamında bence yabancılar çok daha yüksek maliyetli işler yapıyor bu anlamda ama şey mi oluyor ya, böyle bir hırs mı böyle ya ben bu kadar para verdim hepsini ben buradan çıkaracağım diye. Bunun bir sene sonra artış olarak, maliyet artışı olarak geri dönüşü oluyor yani. İşletmeci de bu zararı bir yerden çıkaracak aslında. Topyekun bir mantalite gerekmiyor mu?
Kesinlikle. Şimdi orada bir düzeltme yapayım. Sadece yerli değil. Yerliyle yabancıyı mukayese ettiğimizde bize biraz daha negatif dönüyor dedim. Tabii ki dediğiniz çok doğru. Bunun yabancısı da aynı. Yabancısında da var. Çok ciddi hem içki tüketen hem de yemek tüketmeye çalışan. Valla ben size şunu söyleyeyim. Zaten her şey dahil turizmin içindeki bu furya bizim bir yandan sürdürülebilir turizm konuşurken bir yandan da her şey dahil turizmin içinde 5 öğün büfe açılması, çay partileri, içkilerin sınırsız olması zaten birbiriyle çelişen bir durum. Çünkü hiçbir aşçının, hiçbir mutfak personelinin %100 bunu hesaplayarak soğuk zinciri bozup ürün çıkartması mümkün değil. Dolayısıyla hep fazla fazla ürünler çıkıyor.
Sayın Berk, aslında şöyle bir şey söyleyeyim mi?
Çünkü
Baktığınızda tatile mi yemeğe mi gittiniz sorusu da gündeme geliyor. Mesela şimdi otelde insanlar zaten 10'da kahvaltıya gitmişler. 12'ye kadar oradaki atıştırmalıkları yiyorlar. Sonra 1'de öğle yemeğine gidiyor. Ya ne zaman denize gireceksin, ne zaman yüzeceksin, ne zaman aktiviteye gireceksin? Enteresan bir durum ortaya çıkıyor. Yani tatile sanki amacından sapıyor gibi biraz bu anlamda.
ben
Şunu soracağım peki ne önerisi? Ya mesela benim aklıma şu geldi. İşte oradaki personel, garsonların cebinde kartlar olsa, israf etmeyen, düzenli bir şekilde yemeğini tüketenlere bir tane kart verse, sizi biz işte bugün ödüllendiriyoruz mesela, çıkarken %10 indirim alacaksınız gibi bir sürpriz yapsa, ne bileyim ya da işte başka işte duvara yazılsa şu kadar limiti geçmeyenler bu kadar işte indirim alacak gibi, hem işletmeye hem işte orada düzenli tüketenlere faydası olmaz mı? Çözüm üretmek lazım. Yoksa birilerini dövmeye çalışmanın bir faydası yok.
kesinlikle, kesinlikle ama dediğim gibi bakın bunun her şeyi yapılabilir. Bu promosyonel bir şey yapılabilir, ödüllendirme sistemi getirilebilir sizin dediğiniz gibi ama bunun hepsinin eninde sonunda geldiğimiz nokta kültür. Mesela biz şimdi Ayvalık Zeytin Hasat ve Turizm Festivalimizi yapıyoruz 1-3 Kasım arasında. Burada turizm panelimizin bir tanesinde sürdürülebilir turizm var zaten. Konu başlıklarımızdan bir tanesi. Buraya gelecek olan misafirlerimizle, uzmanlarımızla konuşacağımız, uzun uzun röportaj yapacağımız ve panellerde söz vereceğimiz konulardan bir tanesi de bu. Yani hem sürdürülebilir turizm, yeşil turizm, çevreci turizm hem de bu gıda israfını önleyici bir turizm olmalı, hem de 12 aya yayılabilmeli. Dolayısıyla bunun için
Sayın Berk, bir yaşam biçimi haline gelme herhalde. Şimdi 6 milyon ekmeğin israf edildiği bir şey gerçek de var memleketimizde. Yani bu anlamda baktığımızda yani bir yaşam biçimi, bir kültür haline getirmek gerekiyor. Bu israfı, aşırı tüketimden kaçınmayı sanıyorum. Sadece yani her şey dahilden konuşuyoruz ama hep beraber bir mücadele herhalde gerekiyor.
Kesinlikle bu dediğim gibi yani bu ilk başta kültür meselesi, sonra bir beslenme alışkanlığı edinmek meselesi aslında. Biliyorsunuz yani ne kadar çok yemek yersek o kadar çok kilo alıyoruz. Çünkü bu bir matematik. Ne kadar günde kilo harcarsanız onun karşılığını almak zorunda.
Mesela aklıma geldi Sayın Berk, gelen turistleri ölçüp tartıp düzeltiyorum. Çıkışta da bir de tartıp bakın kilo almadıysanız size %10 indirim vereceğiz gibi <laughs> bir aksiyon verilse mesela. Ben hep konuyu indirime bağlıyorum ama ya cezalandırmalar işe yaramıyor. Teşvikler daha çok motive ediyor insanları diye düşündüğüm için böyle öneriler getiriyorum.
Kesinlikle ne acıdır ki yani bugün bunu tartışıyoruz, konuşuyoruz ve buna bir çözüm bulmaya çalışıyoruz. Aslında doğru olan şey insanların dengeli beslenmesi. Herkesin bildiği gibi iki avucunun toplamı bir öğündür her insanın. Aslında biz bunun çok daha fazlasını tüketerek, harcayarak kendi vücudumuza zarar veriyoruz. Özellikle her şey dahil otellerdeki turistlerde baktığımızda ilk gün, ilk 2-3 gün içinde birçok turistin ya ishalden ya da mide fesatından çok ciddi rahatsızlıklar geçirdiğini görüyoruz. Bunun da sebebi işte bu karma karışık bir beslenme stiline dönüşü o tatilin. Bunu mutlaka anlatmak ve anlamak lazım. Dediğim gibi inşallah insanlar bunu hem bu zayiatla da çok ciddi bir zayiat var. Dünya açlıkla savaşırken biz tonlarca ürünü çöpe atmak zorunda kalıyoruz turizmciler olarak. İçimiz yanıyor. Bir kısmını hayvan barınaklarına göndermeye çalışıyoruz. Bir kısmını eritmeye çalışıyoruz ama mutlaka ve mutlaka çöpe giden çok ciddi bir...
Bir de acaba Sayın Berk, yine bir fikir jimnastiği olarak söylüyorum. Acaba bu her şey dahil de böyle küçük menüler falan mı duvarlara yazılsa, işte bugünün tavsiye edilen menüsü budur gibisinden böyle insanları yönlendiren, atıyorum mesela işte et sevenleri şu şunla kombinlenebilir gibisinden. Çünkü gerçekten dediğiniz gibi biraz da kafa da karışık ya. Adam gidiyor balığı da alıyor, eti de alıyor, karidesi de alıyor, her şeyi dolduruyor. Sonra içinden beğendiğini alıyor gidiyor. Süren bitti ama en azından böyle bir ben de kendimden naçizane bir fikir sunayım istedim.
Evet, bunları geliştireceğiz hep beraber.
Peki.
Görüntü.
Ayvalık Ticaret Odası Turizm Komite Başkanı Uğur Berk bizimleydi. Her şey dahildeki israfı konuştuk. Bir başka yayında görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın. Kısa bir mola rica ediyoruz efendim. Saat başında birlikteyiz. Lütfen bizimle kalın.